Sabaha karşı dörte yakın küçük bir deprem oldu. Ardından dörtü yirmi beş geçe büyük bir sarsıntıyla bütün binalarımız yıkıldı burada. Ve herkesin caddeleri, sokakları gördüğü gibi. Yani çok kay- can kaybımız var. Binaların yüzde doksanı, doksan dokuzu ya çökmüş, yerle bir olmuş ya da kullanılmaz halde.
Başladı.
Peki burada kaç kişi yaşıyordu?
Apartmanda kaç kişi?
Apartmanda yirmiden az değil yani yirmiden yukarı.
Kaç çıkarılabilen oldu mu ya da kurtarılan oldu mu?
Çıkan oldu, çıkan oldu ama şu an daha yer altında benim bildiğim iki kişi göçük altında duruyor. Şu an.
Çalışma ne zaman başladı?
Dün başladı. Dün altı kişi çıktı. Bugün sabah da bunu çıkarıyor.